Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Dinin önemi inkar edilemez. İnsanları yönlendiren inançlardır. Bu inançların doğru olması insanların doğru düşünmesini ve doğru davranmasını netice verir. Onun için inancı güçlü olanın ahlakı da mükemmel olur. yirmi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adalet Partisi Milletvekili Feyzullah Değerli din, dinin önemi konusunda güzel bir konuşma yapıyor. Biz o konuşmayı okuyacağım. bin dokuz yüz yetmiş dörtlü yılların içerisinde Türkiye'de komünizm tehlikesinin olduğu, Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin de onları desteklediği ve dine saldırdığı bir zaman içerisinde ve teokratik bir devlet kuracaksınız diye itham edildiği zaman Adalet Partisi, siz teokrasiye destek veriyorsunuz tarzındaki hücumlarına karşı teokrasinin İslamiyet'le alakası olmadığını ve dinin önemini anlatan Feyzullah Değerli'nin çok güzel bir konuşması olmuştur. Şimdi orada Feyzullah Değerli diyor ki, milletin iktisadi ve içtimai kalkınmasında dinin ve din görevlilerinin önemi inkar edilemez. Ancak bunu yanlış olarak yorumlayanlar da olabilmektedir. Din adamı, din adamını hor ve hakir görmek, dine hakaret etmek demektir. Dinin vaazı hakikisi Allah'tır. Muhatabı insandır. Mübelliği peygamberlerdir. Mükellefi hür ve akıllı tüm insanlardır. Din insanların fıtratında kalp gibi, ruh gibi mevcut olan bir duygudur. İnsanla beraber vardır. İnsan, insanın insanlık sıfatını kazanmasıyla tezahür etmiştir. Peygamberler insan fıtratındaki din duygusunu nasıl inkişaf ettirileceğini, nasıl tatbik ettirileceğini, insanların dinden nasıl istifade edebileceklerinin yollarını göstermişlerdir. Din insanların insani varlıklarını korumalarını sağlar. Peygamberler dinin mucidi değil, mübelliğidirler. Din insanların manevi ihtiyaçlarından dolayı zaruri olarak sonradan icat edilmiş bir bilim de- değildir. Din, Cenab-ı Allah'ın insanlar için vücuda getirdiği hava, su ve güneş gibi insanların müstahni kalamayacağı inanılması, uyulması ve tatbik edilmesinin emrettiği, fonksiyonun bitmeyen, eskimeyen, akla hitap eden, hükümleri ebedi, kaynağı ezeli, nuru sönmeyen ilahi emirler ve nehirler de içine alan Allah'ın insanlara bir mesajıdır. Din, içtimai kanunlardan ve ihtiyaçtan doğmuş değildir. Bilakis içtimai kanun ve nizamlar dinin emiri olarak dinden doğmuştur. Dinin prensipleriyle kanunlar vücuda gelmişlerdir. Dolayısıyla din içtimai bir netice değil, içtimai bir amildir.
İnsanlığın gerek ferdi gerekse içtimai hayatımızda dinin izlerini ve rollerini görmemek ve bunu silmek mümkün değildir. Tarafsız ve gerçekçi bir nazarla araştırma yapılırsa beşeriyette asalet taşıyan bütün tarihi hadiselerini bu asaletin dinden ve dini kaynaklardan aldığı mutlaka görülecektir. Bir garp mütefekkiri bakınız ne diyor? Cemiyet din ile kurulur, ilimle terakki ve tekamül eder. Bir milletten Allah fikrini ve inancını kaldırırsanız o millet menfaat ve korku üzerine kurulmuş bir topluluktan ibaret kalır. Böyle bir toplumun fertleri kardeş değil, menfaati müşte, menfaatin müşterek ortaklarıdırlar. Din bir bütündür. Bu dinin Allah'ı, kitabı, peygamberi, ibadeti ve kuralları vardır. Hiçbir akıl ve ilim adamı Allahsız, kitapsız, peygambersiz bir din tanımaz ve tanınmaz. Dolayısıyla din bir vicdan işidir diyerek Kur'an'a, peygambere, dinine, dinin kaide ve şartlarına iltifat etmeyen yanılmıştır, yanlış yol ve inanç içindedir. İslamiyet ise cihanşumul bir dindir. Bu yüce din beşer hayatının tüm yönlerini bir güneş gibi kuşatmıştır. İlimlere mevzu, sanatlara model bahşeder. Hem ölüye hem diriye hitap eder. Hem dünya hem ahireti kucaklar. Cesaret, çalışma, temizlik, intizam, ıslah, adalet, medeniyet, dostluk, muhabbet, doğruluk ve ilmi emreder. Dine sahip çıkmak, milli ve manevi değerlere sahip çıkmanın adıdır. Feyzullah Değerli, yirmi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört Türkiye Büyük Millet Meclisi. Evet, bizim Demokrat Parti ve Adalet Parti içerisinde gerçekten inancı bütün ve dinini bu şekilde müdafaa eden milletvekillerimiz vardı. Ve bugüne geldiğimiz zaman maalesef biz bu kaliteyi göremiyoruz, bulamıyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.